Prime Man A S M R'a hoş geldin. Keyifli seyirler.
Ah. Ah. Ah Steven, umarım başına bir şey gelmez. Bir şey demiyorum yaşlı ihtiyar, sen devam et. Sür atını. Daha hızlı sür, İkonyum'a erken varalım. Ah. Tamam. Demek İkonyum burası. Ah. Yaşlı ihtiyar, sen de kimsin? Ah. Demek İkonyum esnafısın. Ne iş yaparsın İkonyum'da? Meyhanem var demek. Aa, hayır, benim gitmem lazım. Bana ismini bağışlar mısın? Romen Diogenes, memnun oldum. Marius ben de. Roman, hayır. Benim gitmem gerek. Hayır, neden gitmem gerektiğim bende saklı kalsın ama gitmem gerek. Her şey için teşekkür ederim sana. Beni İkonyum'a getirdiğin için teşekkür ederim. İkonyum'un kuzeyindeki göle gideceğim. Onun için bir ata ihtiyacım var. Bunu verebilir misin bana? Ah, gelemem diyorum meyhaneye. Diogenes, gelemem. Ah, peki, peki tamam. Peki tamam. Gün batmak üzere. Pekala. Pekala, madem meyhanene geliyorum, bana muhteşem bir gece yaşatacaksın. Anlaştık mı? En kaliteli biralar istiyorum. Ve en kaliteli şarapları. <laughs> Pekala. Teşekkür ederim, ben de seni sevdim. Ben de seni sevdim ihtiyar. Uzaklardan geldim buraya.
Boş ver. Uzaklardan geldim. Sevdiğim bir kız var. Onu da alıp uzaklara gideceğim. Roma şövalyesi. Ekonyum'da berber var mı? Saçlarım, sakallarım birbirine karıştı. Tamam o halde. Bu geceyi nerede geçireceğim? Pekala. Pekala. Vay. Vay. Meyhanem bayağı güzelmiş. Dansöz olduğunu bilmiyordum meyhanende. Bayağı iyi. Hangi masaya oturalım? Bir de hangi masaya oturalım diye mi soruyorsun dostum? En kaliteli masayı bana sunman gerekiyor. <laughs> Pekala, burası iyiymiş. Bira. Uzun zamandır bira içmiyorum. Şaraptan önce bir bira iyi gider. Ne birası bu? Wow, Cermen birası. Biliyor musun, dünyada en kaliteli birayı Cermenler yaparlar derler. Ya ben de öyle düşünüyorum. Gerçekten içtiğim en iyi biralar Cermen biralarıydı. Ah, teşekkürler dostum. Şerefine. İsa seni kutsasın. Şerefine dostum. Tokuştur. Harika. Gerçekten harika bir bira. Bu arada susamışım, susuzluğa da gayet iyi gidiyor.
Vay, tütünde mi var? Tabii ki. Tütünsüz meyhane mi olur? Nereden geliyor bu tütün? Çok iyi. Aa, çok iyi. <laughs> Çok iyi. <laughs> Gerçekten çok iyi. Harika bir meyhanem var. Burada parana para katıyorsundur. Ben de Kartaca'da böyle bir meyhane açsam tutar mı dersin? Kartacalılar genelde ilimle bilimle uğraşır. Ama meyhanede geliyorlardır illaki. Olabilir, iyi bir fikir. Peki dostum, sen İkonyumlu musun? Anladım. Anladım. İkonyum'un eski ihtiyarlarındanım desene. <laughs> Yok, ben bir bira daha içeyim. Şarap için daha erken. Peki Roman, Roman Diogenes. Bana kendinden bahsetsene. Sen dost olacak birine benziyorsun. Buradan kaçacağım, sevdiğimle buradan kaçacağım. Bir daha Roma'ya, ne İkonyum'a, ne Tiyana'ya, ne de Konstantin'e yolum düşmez ama seni bir daha göremeyeceğim bir dostum olarak kabul etmek isterim. Anlat dostum, şerefine.
Görüşmek üzere.